Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar takipçi hilesinin yapıldığı siteye e, yönlendireceğim size, göstereceğim veya her neyse, hemen geçelim. Arkadaşlar buraya G G book nokta değil, pardon, şuraya yazalım. G, evet, burada çıktı zaten. Facebook takipçi kazanma birinci adım, burada adımları veriyor arkadaşlar. Buraya tıklayın diyor ve tıklıyoruz. Burada ee, giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ben hemen ee, girişi yapıyorum. Evet, girişimizi yaptık arkadaşlar. Buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Tumblr, Instagram, Twitter. Burada da yardım paneli var. Ee, I D Banner, emoji, fotoğraf, yorum, durum, her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bugün on beş Temmuz. Ee, bütün şehitlerimizi anıyorum. Ve inşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. İyi günler efendim.